Merhaba sevgili örgü severler. Filiz Örgü Tasarım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size ponpon aparatı ile pomponun nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Birçok yerde kullanıyoruz. Eskiden karton kağıtlarla falan yuvarlaklar keserek oluşturmaya çalıştığımız pomponlar aparatlar sayesinde oldukça kolay yapılır hale geldi. Ama bunu anlayabilmek için de ben bayağı bir uğraştım. Yani bir 10-15 tane, belki 20 tane pompon yapmam gerekti. Çünkü her çıktıklarında tekrar takılmayacaklarını zannederek telaşa kapılıyordum. Ama merak etmeyin, hiçbirisi de kırılmıyor. İstediğiniz şekilde takıp çıkarabiliyorsunuz. Çıktıktan sonra da tekrar yerine takılıyor. En büyük boyu bu. Bakın yine eski haline geliyor. Şu ikinci boy. Üçüncü boy yeşil renkli olan. Ve bu da en küçüğü, en mini. Nerede kullanmak istiyorsanız, berede olur, yelekte olur, atkıda olur, berede olur, hırkada olur. Yani kullanacağınız yere göre istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Dörtlü almak o yüzden çok daha mantıklı. Şimdi bakın şu şekilde de çıkıyor. Bu şekilde de çıkıyor. Sonra tekrar hepsi de yerine takılıyor, merak etmeyin. Sadece doğru şekilde kapatmayı başardığınız zaman hiçbir aksaklık yaşamayacaksınız. Bakın böyle. Ben hemen size bir tane göstereyim. Ben yeleğime bağcık için, yeleğimin bağcığı için pompon yapacağım. O yüzden en küçük boy yapmam şu anda benim için yeterli. Şu kapalı olan kısımlar var ya, bir tanesini açıyoruz şöyle karşılıklı iki tanesini ve buna dolana kadar ipimizi doluyoruz. Ve sayıyoruz da diğer tarafla eşit olması için. 40, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 78, 79, 80. Bu kadar dolamak benim için yeterli. Tabi dolu dolu olmasını istiyorum. İyice doladım, tamamen dolana kadar. İpi şuraya sıkıştırıp buradaki ipi kesiyorum. Ve diğer tarafa geçiyorum. Bu tarafı da sıkı tutuyoruz yalnız, açılmamasını sağlıyoruz. Bir yandan bakın elimin altında. Bu tarafa da aynı şekilde 80 kez dolayacağım ipimi.
55, 56, 57, 58, 59, 60, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 80, 81, yaklaşık 80 kez bunu da dolamış olduk. Bakın doluyorum. Dolama işlemi bittikten sonra ipimi bırakmadan kapatıyorum. Ve hemen şu kenara sıkıştırıyorum. Sıkıştırdığımıza güvenmiyoruz. Yine de sıkı bir şekilde bakın pomponu tutuyorum. Aynı renk ipimden bir miktar daha kesiyorum. İkiye katlıyorum. Burada hazır bulunsun. Az sonra bunu kullanacağım çünkü. Ve çok sıkı bir şekilde tutarak makasımla pomponumu kesiyorum. Az önce sardığım ipleri kesiyorum. Bundan sonra daha da sıkı tutmamız gerekiyor. Artık açılma tehlikesi var çünkü. Sıkıca kavrayarak diğer tarafı da kesiyorum. Ve yine sıkıca tutmaya devam ederek, ki bu çok önemli. Bu aradan ipimizi sıkıca geçiriyoruz. Ve düğümlüyoruz. Bu işlemi çabucak yapmamız lazım ki açılmasına fırsat vermeyelim. Bir kez daha düğümlüyorum. Ve bir kez daha. Pomponumuz hazır. Aparatı hemen çıkarıyoruz. Çıkartırken de dediğim gibi kopacak diye korkmayın. O bütün parçalar tekrar yerine takılabiliyor. Ve şöyle minik bir pomponumuz oluyor. Hemen arkasından da tabii ki istediğimiz formu vermek için tam yuvarlak elde etmek için kenarlardan temizliyoruz. Ben diğerini de yapıp temizleyip size sonucu göstermek istiyorum az sonra.
Gördüğünüz gibi benim minnak pomponlarım hazırlar. Dediğim gibi ponpon aparatlarının içinden çıkan en küçük boy aparatla yaptım pomponlarımı. Ve bu tulumdaki tavşan figürümün kuyruğuyla takım oldular. Bu takım için ördüğüm yeleğin bağcığına dikilecek bu pomponlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.